Depreme böyle yakalandım. Gecenin bir yarısı sabahlığımla bir baktım sarsılıyoruz. Dedim ki bu sarsıcı şey ben miyim? Çünkü şık. Çünkü şık. Şu bile istediği zaman susuyorsa kimse sizi susturamaz. Şimdi de önümdeki gereçlerim düşüyor. Sordum, cinim de yapmamış. Kim yaptı bunu? Ortaya çıksın artık. Şerefsiz. Şerefsiz seni. Mahsur kaldığınız kişi İtalyansa ve derdinizi anlatamazsanız ne kadar kötü. Allah kimsenin başına öyle bir şey vermesin. Deprem çantamızda ihtiyacımız olan ilk şey sus, bağırma. Gerizekalı. Geçmiş olsun. Türban bu dünyada en çok bana yakışıyor. Boncuk ağda alıp kivimizin üzerine uyguluyoruz. Orijinal Versace bir çantanız yoksa bir depremden kurtulabileceğinizi hiç düşünmüyorum. Aşk-ı Memnu. Keşke birilerinin de sonunu aynı bu balonun ağzını bıraktığımız gibi getirebilsek. Aman üf. Ne zırvalıyor bu be?